Lysol mikrop avcısını sunar. Merhaba sayın seyirciler. Ben ailenizin mikrop avcısı. Evimizde, iş yerimizde ve her gün dokunduğumuz yüzeylerin üzerinde temiz görünseler de binlerce mikrop olduğunu biliyor muydunuz? Örneğin sırt çantası gibi sık kullandığımız eşyaların üzerinde gözle göremediğimiz birçok mikrop birikebilir. Bu elimde görmüş olduğunuz bir mikrop ölçer. Mikropları tespit etmemi sağlıyor. Sonuç sandığımdan daha vahim. Hadi şimdi bir de Lysol sprey uygulayalım. Lysol dezenfektan sprey virüs ve bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder. Bakterilerin çoğalmasını ve yayılmasını tam yetmiş iki saate kadar engeller. Lysol dezenfektan spreyi yüzden fazla yüzey ve kumaşta güvenle kullanarak kendinizi ve sevdiklerinizi koruyabilirsiniz.